Arkadaşlar selam. İki günde başımdan geçen ilginç bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Dün Hyundai Ioniq beş lansmanı için vapurla Kadıköy'den Beşiktaş'a geçerken telefon çaldı. Telefonumu internetten bulduğunu belirten bir arkadaşımız Kayseri'den aradığını söyledi. Telefonumun internette nasıl bulunduğunu hala çözemedim. O ayrı bir konu. Az kullanılmış doksan yedi model seksen beş bin kilometrede Ford Escort bir arabası olduğunu söyledi. Yağ yakıyor, ne yapmalıyım abi diye sordu. Yağ yaktığını söyleyince benim kafa otomatik olarak kilometre ile oynanmış diye çalıştı. Nihayetinde yirmi beş yıllık araba seksen beş bin kilometrede olamaz diye düşündüm. Ama yine de yağ yakıp yakmadığını nasıl anladığını öğrenmek istedim. Önce baskı balata hiç değişmiş mi yoksa orijinal mi? Değiştiyse muhtemelen kilometreyle oynanmıştır dedim. Değişmemiş abi, orijinal dedi. Gaza fazla basınca egzozdan yoğun duman attığını söyledi. Sanayide kaç ustaya gösterdiysem motor yapılacak dediler. on beş bin lira masraf çıkardılar. Benim buna harcayacak o kadar param yok abi dedim. Peki egzozdan çıkan duman ne renk diye sordum. Siyah abi dedi. Emin misin? Mavimsi bir siyah mı yoksa bildiğimiz kara duman mı diye üsteledim. Kara duman abi dedi. Emin olmak için arabana ne zaman yağ koydum bir bak, eksilme var mı diye sordum. yirmi gün önce yağ koydum. Aynı koyduğum gibi duruyor abi dedi. İçimden sizin usta gibi Allah müstahakınızı versin diye geçirdim. Sonra arkadaşımıza kardeşim senin motorunda yağ yakma falan yok. Hava emişiyle ilgili bir sorun var. Zengin karışım sorunu dedim. Kirli hava filtresinden olabilir, akış metreden olabilir, hortumlardan olabilir. Sen düzgün bir serviste onlara bir baktır dedim. Bugün tekrar aradı. Nasıl teşekkürler, nasıl dualar. Abi kendim kurcaladım, akış metreye giden hortum yoktu diyor. Hortuma ne olduysa artık. İnternetten araştırıp buldum, taktım, duman muman kalmadı. Allah senden razı olsun. Beni vicdansız ustaların elinden ve on beş bin liradan kurtardın. Dile benden ne dilersen diyor. Sağlığını diledim tabii, ne dileyeceğim. Arkadan sesler geliyordu. Sonra o ses telefonu aldı. Ardı ardına dualar, teşekkürler ediyor ki bir duysanız sordum, arkadaşımızın babasıymış. Bizi büyük yükten kurtardın diyor. Sana borcumuzu nasıl öderiz diye soruyor. Ettiğin dualar bana yeter babacığım, daha kıymetli ne var dedim. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Bir değil beş değil. Bu ustaların tümü nasıl olur da benim telefonda teşhis ettiğim bir sorunu arabayı bizzat servise çekip kaputunu açıp bakmalarına, sözüm ona incelemelerine rağmen anlayamaz bilemezler. Gerçek sorunu bilgisizliklerinden mi bulamadılar yoksa işlerine mi öyle geliyor? Biz bu ustalara nasıl güvenip de aracımızı teslim edeceğiz? Bizden alacakları parayı gerçekten bir sorunu çözmelerine karşılık mı ödüyoruz? Yoksa yoksasını ben söylemeyeyim, artık size bırakayım. Tabii işinin ehli, kursağından haram lokma geçirmemek için azami dikkat gösteren ustalarımızı tenzih ediyorum ve onların ellerinden öpüyorum. Hadi kalın sağlıcakla.